Zaman bulun ama.
Sen de buluyorsun işte.
Her taraf pırıl pırıl görüyor.
Kolay gelsin. Ablam bilir belki de. Yazın bitmez abi onlar. Çekersin. Bunu bölme yapıp şimdi başka yere kaldıracaklar yavruları. O arı sahiplenmez. O yuvayı benimsemez.
Ben Osman Çoban, Ferhatlı Kozan arıcısıyım. Nedir? Şu anda arıların en çok e, iş yaptığı, çalıştığı bir e, dönemdeyiz. Arıların e, yani en güzel, en şey, baharının en güzel olduğu bir e, dönemdeyiz. Çalışıyor.
Peki kaç kovanınız var?
iki yüz elli kovanım var. Çiçeklerden, normal bahçedeki otlardaki çiçeklerden, bir de portakal çiçeğinden de e, topluyorlar ama bal daha çok yoğun portakal çiçeğinden. Ya portakal çiçeği işte buz mevsiminde açar. Arılar da yani bu portakal çiçeğini daha çok sevdiğinden, balı da çok e, biraz çok leziz, çok da güzel olduğundan çok sever yani arılar. Ondan dolayı portakal çiçeğinde. Koronavirüs <laughs> yani bu arıyla alakası şimdi, çünkü e, arıyla çok zıt bir şey. Arı <laughs> hastalığı niye hiç hayatta bulaştırmayan, hastalıkları şifa olan bir şeydir yani. Bu sene üretim çok güzel. Yani şimdi şimdi bal alamıyoruz ama bu bölgede çok arıcı olduğundan, ama üretimde arı kolonisi yükselmesinde çok güzel. Bölüyoruz yani onlar kolonilerini, kovanlarını fazlalaştırıyoruz. <laughs> Kovan sayısını artıyoruz yani. Yaylalara gitmek için daha iyi şey almak için, çoğaltmak için bal yani şimdi balın hiç şeyi olmaz, katkısı şekeri. Şimdi bal, şekerli bal, şöyle bal diyorlar da öyle bir şey yok. Şekerli şimdi daha doğaya giden uçan arı kesinlikle doğal balı getirir.
Şöyle şu taraftan gelirse. Oradan değil de.
Onundan dayı.
Yani her ihtimale karşı.